Evet arkadaşlar, İstanbul Boğazı'ndan geçiş yapan gemileri gözlemlemek amacıyla Yıldırım Beyazıt tarafından bir kule şeklinde yıllarında yaptırılmıştır. bin üç yüz doksan dört bin üç yüz doksan beşte yapılmış. Burası. Şuradan giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Dur, dur bakayım kaç senelik? dört yüz doksan beş, beş yüz doksan beş, altı yüz doksan beş, yedi yüz doksan beş, sekiz yüz doksan beş. Oo. Vallahi çok ya. Rahat altı yüz seneyi geçmiş. Evet arkadaşlar, öğrenci tam bilet kırk, öğrenci otuz muydu yirmi miydi öyle bir şey. Yani böyle. Sarayda çekim yapamamıştım ama burada çekim serbest. Kardeşim, oğlum, ben ah, tam böyle konuşurken sırf rüzgar doldu içime. Şu yapıya bak ya. Evet arkadaşlar, içe doğru gidiyoruz. Burada Mount Blade oynayanlar aşinadır. Böyle kale fethedeceğimiz zaman askerler burada bekliyor. Merdiven kuruyoruz, oklar atılıyor, mızraklar vesaire. Evet. Ya böyle tam kendimi Mount Blade ortamı ya. En sevdiğim benim kergitleri çok seviyorum. Evet. Burada giriş yok. İç kale sergisi için şöyle bir merdivenden yukarıya çıkıyoruz. Evet, bu merdiven olmadan önce nasıl geçiliyordu acaba? Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fena rüzgar var bugün ya. Bakın. Çok alçak yapılmış buranın girişi. Tabii böyle hani fetihlerde falan korunmak amacıyla mı acaba? Böyle dar yapıyorlar, küçük yapıyorlar. Hani birden fazla asker bir anda girmesin diye. Bir de küçük galiba mantık bana. Evet, içindeyiz. Vallahi şurada nereye gezeceğimi bilemedim.
Evet. Vallahi arkadaşlar bilmiyorum, şöyle şeylerden ben size anlatmaya çalışayım. Burası mahzen mi? Evet. Burası iç kale. Başkulenin kuzey, batı ve güneydoğu köşelerini birleştiren düzgün olmayan dörtgen biçimindeki iç sur duvarları. Daha yukarıda çıkılıyor.
Yani Avrupa'da da erken yirminci yüzyılda
Evet, bizi şöyle bir yer karşılıyor. Şu içlere bakın. Daha şuralara da çıkacağız. Vallahi var ya, tarih ne dehşet bir şey. altı yüz senelik binanın içerisindeyim. Evet. Burası video odası, kaleyle ilgili bilgiler.
Yüzlerce emekçi çalıştı.
Babam yeni geliyor. Evet, kale kapısı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi demir. Burası kapandı mı bu kapı açılmaz. Nereye vuruyorsun? Yani şimdi bu, diyelim ki bu kalenin, Hisar'ın komutasının, komutanısınız. Böyle bir şey geldi. Düşman askerleri geldi. Rahatça toplu bir şekilde giremesinler ya da rahat bir şekilde giremesinler, savunma daha iyi sağlansın diye girişler hep küçük yapılmıştır. Ve koridorlar da küçüktür. Şuraya bak ya. Evet, şimdi bu merdi bak merdivenler de küçük gördüğünüz gibi. Şöyle, tabi bunlar sonradan yapılıyor arkadaşlar, korkuluklar. İnsanlar düşmesin diye. Bakın askerler burada beş yüz altı yüz sene önce askerler vardı. Daha öncesinde de askerler Hisar İstanbul'un fethinden sonra burası ne? Kullanıldı mı bilmiyorum ama Yıldırım Beyazıt yaptırdı. Ve ne oldu? İşte kullanıldı. Kaç asker aldı acaba burası? Bak burası da sonradan yapılmıştır ya. Vay be, tarih ne harika bir şey.
Bak şu girişe bak işte. Bak bu demirler de sonradan örneğin. Düşman geldi ya. Buradan ok atıyorsun. Vay be. Tarih ya. Büyük ihtimal bunlar da sonradan. Kale burçlarındayız. Askerlerim ileri. Şimdi gezeceğimiz yer iç kuleye girmedim arkadaşlar. Oraya gireceğiz. Yani şuraya çok güzel bir şekilde yapılmış hisar. Gayet güzel. Telefonu düşürmeyeyim şuraya. Şöyle tuttuğumda şurada bir boşluk var. Çok dikkatli olmanız lazım. Yani size şunu söyleyeyim. Burada korkuluklar olmasa çok rahat sakatlanma vakaları çok önüne geçilmez. Ha, eski insanlar neden önlem almamış derseniz bilmiyorum. Demek ki dikkatli insanlarmış. Ya gerçi kılıç gölgesinde yaşayan insanlar. Yani adam her an ölüm tehlikesiyle yüz yüze. Bu onun için ölüm tehlikesi değil ki. Ya müzik vardı ya bu Cüneyt Arkın'ın filmlerinde, Bizans müziği miydi? Dat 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 dat. Vallahi burada komutan edasıyla geziyorum. Dehşet bir yer ya. Şu yapıya bak. Daha şu yukarıya çıkılıyor mu acaba? Çıkacağım. Çıkılırsa oraya da çıkacağım. Burada kale burçları arkadaşlar. Harika bir İstanbul manzarası var. Bakın. Mutlaka gelin. Harika bir yer. Manzara da. Şimdi hızlı bir şekilde merdivenleri görüyorsunuz. Burada ilk başta yok. Bu korumalar sonradan yapılıyor. Düşünün yani. İki kişi yan yana geçemez. Evet, çıkıyoruz. Buradan bir asker anca gelir. Şuraya savunmayı kurarsın, mızrak, kalkan, kimse ele geçiremez burayı.
Kamera bizi çekiyor, biz de kamerayı çekelim. Merhaba. Vay be. Bak buranın görüş alanını gayet şey yapmışlar, dar yapmışlar. Askerler nöbet tutarken gizlice sigara içecekleri yer. Şöyle içiyorlar. Tamam mı? Komutan mı geldi? At. Komutanım. Bak şu şuranın üstü de sonradan yapılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani bak bu korumalar falan yok. Korumalar falan yok. Düşen düştü. Gitti. Neymiş dendenmiş? Kale ve burçlar üzerinde aralarında boşluklar bulunan çıkıntılar şeklindeki atış yerleri ve bu çıkıntılardan biri. Şurası dendan. Burası. Kale ve burçlar üzerinde aralarında boşluk olan. Yani böyle saklanıyorsun, düşmana ok atıyorsun. Saklanıyorsun, düşmana ok atıyorsun. Böyle. Vay be. Şu karşı neresi ki? Burayı bilmiyorum. Şimdi şuraya gidelim. Evet arkadaşlar, bu burçlardan geldiniz mi? Şöyle buradan bir giriş var. Burası beni biraz zorlayacak. Hem uzun boyluyum hem kiloluyum. Aa, abi bunun öncesinde yerinde ne vardı ki ya? Nasıl çıkılıyorduk buraya? Bu sonradan yapılmadı mı? Allah Allah. Bir çıkalım bakalım. Komutanım. Kuşları hiç korkutmak istemiyorum. Oraya gittiler.
Dendanlar arası demir çubuklara yaslanmayınız. Şu boşlukların adı dendan. He. Oraya askeri gördün mü düşman askerine ok atıyorsun durmadan. Mızrak, ok ne varsa. Evet arkadaşlar, bu en yüksek tepesi burası mı oluyor? Şurayı da gezdireyim ben size. Şurada dor, dar bir yer var. Buraya giremeyeceğim, çok dar. Burayı zayıf askerler mi koyuruyor? Niye yapmışlar burayı? Kuşlar için mi yapmışlar? Çok dar ya. Şöyle gidelim. Evet, burası da böyle. Baba! Vallahi başka gezilecek yer var mı bilmiyorum. Şöyle aşağıya doğru iniyorum. Vallahi başka gezilecek yer var mı bilmiyorum. Şöyle aşağıya doğru iniyorum. Harika bir yer ya. Komutanım, geliyorlar. Düşman askerleri görüldü. Evet arkadaşlar, şuradan çıkış yaptık. Ve şöyle şurada bir kafe var. Şuradan geçsem bir şey olmaz. Evet, şurayı görüyorsunuz. Ağaç kastediyor kafe var. Burada başka gezilecek bir yer var mı? Şurayı da çekeyim. Kale burçları, İstanbul çok güzel. Arkadaşlar bir de müzenin içine girmeden bu kısım var. Burası da böyle bir yer. Ha, yukarı çıkılıyor.
Yok, çıkamıyorum.
Çıkılıyor. Şuraya kadar çıkılıyor. Evet. Başka bir Gülçin, başka gezilecek yeri var mı? Başka yokmuş arkadaşlar. Görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın.